6 Dakikada Gökdelen Modellemesi.
Buradan belirli bir kat oluşturacağım. Kopyalayarak gidiyorum. 3 metreden atalım. Size şimdi bir gökdelen yapacağım. 3'ü yazamadım. Tekrar 3 metreden atacağım. Tamam, şu anlık yeterli zaten bu kadarı. L1'e geliyorum. Burada altta alt kısma Mass'tan çizim yapmaya başlıyorum. Önce çizdiğim planları tanımlayayım. Plan view dedim. Çizdiğim L9'a kadar olan katları tanımladım planda. Okey. Şu an L1'e geldim. Mass'a geldim. In place mass diyorum. Okey diyorum. <clears throat> Buraya düz bir dikdörtgen çizeceğim. Şöyle bir dikdörtgenim var dedim. Seçiyorum dikdörtgenimi. ESC'ye bastım, Modify'e bastım. Seçtim dikdörtgenimi. Seçtikten sonra kopyalaya bastım. Katlar üzerine kopyala olayımız var diye onu yazacağım. Align to select level dedim. L1'den çıkarım. Bütün katlara kopyaladım. Kopyaladıktan sonra L2'ye geldim. Dikdörtgenimi seçtim. Rotate'e tıklıyorum. Şuradan. Bunu mesela yavaş yavaş döndüre döndüre gidelim. 15 döndürdüm. 15 derece. L3'e geldim. Tıkladım. Rotate'e tıkladım. Bunu da 30 döndürelim. L4'e geldim. Tıkladım. Rotate'e tıkladım. Bunu da 45 döndürelim. Sırasıyla aynı eylemi tekrar ediyorum. 60. L6'ya geldim. Tıkladım. 75. Aynı yere dönüp geleceğiz. Ay, yanlış yerden tıkladım. Seçmedim. Seçtikten sonra rotate'e tıklamam lazım. Rotate 90. 90 dedim. Aynı yerde kalıyor zaten. Aynen. Bir diğerine geçtim. Rotate'e tıkladım. Sen de 105 ol. Zaten 15 oluyor anlamına geliyor. Bunu da 130 diyelim. 30 diyelim, fark etmiyor. 105, 100, bir dakika. 105 artı 15, 120. Tamam. Şimdi 3D'ye geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dikdörtgen yüzeyler oluşturdum yukarı doğru. Döndüre döndüre bunları yerleştirdim. Şimdi gelip bunları seçiyorum. Seçerken dikkat edeyim diğerleri seçilmesin. Create form diyorum. Solid form diyorum. OK'ye tıkladım. Arkadaşlar, bir tane böyle bir döner bir form oluşturdu. Üzerine tıklıyorum. Diğerlerini sileyim. Şunu mesela kaldırayım. Üzerine tıkladım. Yukarı doğru istersen ben bunu yine yükseltebilirim. Şimdi kat sayma göre şey kaldı. İstersen bu şekilde yükseltirim. Döne döne giden. Bir tane diyelim ki bu şekilde kule yaptık. Bu bizim gökdelenimiz olsun.
Peki ben bunu yaptıktan sonra bunu modele nasıl dönüştüreceğim? Neler yapmam lazım? Arkadaşlar geri Massing'e geliyorum. Massing'e geldikten sonra geliyorum buradan Curtain sisteme tıklıyorum. Cephelerini seçiyorum. CTRL'ye basılı tutarak seçtim. Seçtim. Seçemedim. 3 tane cephemi seçtim. Seçtikten sonra Create System diyorum. Seçili olmayan kalmış galiba. Onu da hallederiz. Ya da kalsın, oraya da solid duvar yapalım. İyi oldu. Curtain sisteme atadım. Şimdi Curtain sisteme atadıktan sonra üstüne tıklayıp mesela bir saklayayım. Hide yapıyorum. Mass'im bir gitsin. Bakın üzerine tıkladıkta bunu şu an Curtain sistemin gridleri olarak gördüğümüzü görüyoruz. Gördüğümüzü görüyoruz. Geliyorum Architecture'a. Mullion'a tıklıyorum. All Grid Lines diyorum. Üzerine tıklıyorum. Hafiften biraz yavaş kasar. Her yere profil atıyor çünkü. Bu şekilde giydirme cephenin profillerini de üstüne atmış oluyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra mass'ımı geri getirelim. Hide'lamıştım az önce hatırlarsanız. Tıkladım. Unhide yapıp geri alıyorum. Bunu yaptıktan sonra gelip mass'ın üzerine tıklıyorum. Mass'ın üzerine tıkladıktan sonra Mass Floor'a tıklıyorum. Katların hepsini seçiyorum. Yaptığım katları. OK'ye tıklıyorum. Buraya döşemelerini atıyor arkadaşlar. Şimdi katımın üstüne kadar çıkmıştım. O yüzden atmadı. Onda yüksekliği farklı olsun. Bunu da yaptıktan sonra geliyorum tekrar Massing Site'a. Buradan Floor'a tıklıyorum. Gelip buradaki döşemeleri seçiyorum. Create Floor diyorum. Döşemelerim de hazır. Şimdi masanın bu cephesi kaldı ya. Buraya da wall'a tıklıyorum. Geliyorum üstten seçiyorum. Burayı da duvara atadım. Bu da böyle eğimli bir duvar olsun diyorum. Döşememle mesela bazı noktalarda kesişti. Bunlar sonradan editleyebiliyorum. De roof'a tıklayalım. Üstüne tıklayalım. Buraya da çatı komutunu atalım. Ay yapmadım. Üstüne tıkladıktan sonra create roof demem lazım. Sonra geliyorum masa seçmeye çalışıyorum. Mass'ı seçtim. Mass'ı seçmek için arkadaşlar klavyede tab'ı kullandım. Bakın geldim üzerine. Tab'a tıklıyorum. Şu an çevre hissettim. Tıkladım. Zaten mass açıldı. Demek ki mass'ı seçmişim. Şu an delete edip silebilirim. Bütün işlemlerimi gördüm üstünde. Bu şekilde diyelim yaptık. Planlarımıza geldiğimizde arkadaşlar bakın. Bu altta görünüşe giren kısım, kestiğimiz kısım. Çizgiyi biraz kalınlaştırayım. Mesela burada duvarlı yapmıştım ya, burada giydirme cephe var. Bunları kesip gösteriyor ama bu şekilde bu benim üst döşemem. Alta kadar her şeyimi görebiliyorum. İstediğiniz gibi sonradan buna müdahale edebiliyorsunuz. Hızlıca mesela bir tane gökdelen yapmış bulunmaktayız.